Kavga, dövüş, gıdı, ölüm, tehditle bir saniye ne? Bu giriş tabii ki de gündem haberlerini takip etmeyenler için biraz garip olacaktır. O yüzden biraz daha böyle videodan veya daha doğrusu Falcon and Winter Soldier 3. bölüm incelemesinden önce o haberlere biraz daha değinmek ve olaylardan size de bahsetmek istiyorum. Olayları bilmeyenler için John Walker karakterini oynayan Wyatt Russell, ki kendisi aynı zamanda efsanevi aktör Kurt Russell'ın da aynı şekilde yakını olur. Yakın zamanlarda işte oynadığı John Walker karakterinden dolayı ölüm tehditleri almaya başladı ve tabii ki de yani şeyden sonra üstüne yapılan baskılardan sonra sosyal medya hesaplarını da dondurdu veya kapattı veya işte sosyal medya bu noktada nasıl çalışıyorsa onlardan yaptı. Yani artık kendisi sosyal medyada bulunmuyor ki bununla ilgili söyleyebileceğim sadece bir şey var. Bazı insanlar gerçekten gerizekalı.
What is this shit?
Bakın bu normal bir şey. Karakteri sevmeyebilirsiniz ki zaten John Walker sevmeniz için yapılan bir karakter de değil. Yani karakterin nereye gideceğini hareketlerinden falan da anlayabiliyoruz ve zaten karakter sevmemiz için yapılmıyor ama yani aktöre de laf etmezsin. Hani bu şeyi de geçtim, hani bir oyuncuya sinirlenmeyi veya bir karakteri sevmemeyi de geçtim. Hani insan olun sadece. Hani normal bir insan olun. Ne bileyim, beyninizin en azından hani 3 IQ, hani 3 nöronundan daha fazlasını kullanın ve yani tanımadığınız bir insana hani var olmayan bir karakteri oynadığı için kızmamanız gerektiğini öğrenin. Hani bunun kötü bir şey olduğunu fark edin değil mi? Yani bilmiyorum. Çok saçma geliyor ama yani çok da böyle uzatmanın bir anlamı yok. Yani sinir bozucu bir olay. Hani adamın adına üzüldüm açıkçası. Yani bazı aptalları dinlemek zorunda kaldığı için veya dinleyip hani onlar adına üzüldüğü için ben de üzüldüm ve yani hoş olmadı. Bu noktada John Walker'a daha fazla laf etmeyeceğim. Kendisi zaten şirin bir aktör. Umarım bu noktadan sonra insanlar hani biraz daha bu bullyleme olayının tersine tepki verir ve Wyatt Russell'ı öven bir ton insan görmeye başlarız diyorum ve bölümün kendisine hafiften giriyorum. Biliyorum normalde girişlere eğlenceli yaparım ama yani bu bölümün öyle pek eğlenceli giriş yapacak bir yanı yoktu hele hele bu son haberlerden sonra. O yüzden hadi başlayalım. Karşınızda Falcon and Winter Soldier 3. bölüm. Tabii ki de geçen bölümde yaşananlardan sonra bu bölüm gelmesini beklediğimiz ve tabii ki de büyük ihtimalle yani büyük bir rolü olacağını düşündüğümüz ilk karakter Zemo'ydu ki kendisi zaten tam olarak da onu yaptı. Geçen bölümde nasıl Wyatt Russell'ın karakteri olan John Walker bir anda böyle olayların ortasında belirdiyse bu bölümde de Zemo için aynısı oldu. Geçen bölüm zaten hapishanede olduğunu görmüştük.
Bu bölüm kaçtığını ve hani direkt olarak olayın hani bölümün girişinde olayların ortasına daldığını gördük ki yani izlemesi çok güzel ki zaten kısa olan bir dizi için, bu kadar kısa olacak bir dizi için yapabilecekleri en iyi şeyi yapmışlar. Sahneler gayet güzeldi. Hani Zemo'nun sahneleri genel olarak güzeldi. Giriş gayet iyi kurgulanmıştı ve yani genel olarak iyi diyebileceğiniz bir gruptu. Hani bu üçlü, yani bu üçlüden bahsediyorum. Gayet iyi bir üçlüydü. Gayet eğlenceli dinamikleri vardı. Her ne kadar genel olarak hani en azından bazı noktalarda biraz garip hissettirseler de ne bileyim işte uçaktaki müzik tartışması falan gibi yerler biraz garip hissettirse de yani onun dışındaki kısımlarda gayet iyi bir üçlü olduklarını söyleyebilirim ve müzik kısmı da zaten biraz istisna diyebileceğimiz bir yer. Hani garip Marvel mizahı diyelim geçelim, hani bilmiyorum, orası biraz garip. Ama zaten tek garip olan şey de o değil, hani Zemo da genel olarak değişmiş ve insanların aslında tam da tahmin ettiği şey olmuş. Kendisi biraz daha hani gri adam, zaten hani gri bir karakterdi, hani gri bölgede diyebileceğimiz iyi veya kötü olmayan bir karakterdi ama burada biraz daha artık anti-hero mu dersiniz yoksa aşırı mizahi mi dersiniz bilmiyorum. Gayet o tarz bir karakterdi. Bu bölümde bayağı komikti kendisi. Hani genel olarak mizahiydi ve genel hareketleri ve söyledikleriyle Civil War'dakinden çok daha farklı bir Zemo sunuyordu bize.
What are your superpowers again? I'm rich.
Özellikle şu club sahnesi, kulüp sahnesinde. Hani bir anda böyle o kadar ciddi bir ortam, böyle ciddi bir yer, herkes böyle bir şeylerin peşinde falan ve bir anda Zemo'yu şurada böyle ıps ıps dans ederken gördünce ister istemez kahkaha atasım geldi. Ve aslında bu bölüm hani Zemo ve işte bizim Sam ve Bucky hani üçlüsü hariç kısa kısa gördüğümüz farklı karakterler de oldu. Bunların başında Karli geliyor, biliyorsunuz. Karli son birkaç bölümdür gösterilen, gerçi son birkaç bölümdür niye diyorum bilmiyorum, zaten 3. bölümündeyiz dizinin. Kendisi Flag Smasher'lardan biri veya benim teorime bakacaksak sahte olan Flag Smasher ama bilmiyorum, sahte de olmayabilir, belki sahte değildir. Kendisini bu bölümde fazlasıyla gördük. Tam da böyle beklediğim gibi geçmişine biraz daha girdiler. Belli başlı amaçları, idealleri ve onu biraz daha sevmenizi sağlayacak kısımlar gösterildi ki ben bundan gayet memnunum. İzlemesi gayet güzel ve Karli karakterini gerçekten sevebileceğimiz biri haline getiriyorlar ki yani bu güzel bir şey. Ama izleyicilerden uzaklaştırılmaya çalışan bir karakter varsa bu açık bir şekilde John Walker'ın yeni Kaptan Amerika'sıdır. Çünkü şöyle bir durum var ki kendisini bölüm bölüm değişiminden zaten bahsetmiştik. Hani ilk bölüm inanılmaz mutluydu. İlk en azından gözüktüğü sahnede. Sonra ikinci bölümün içinde böyle parça parça böyle sinirlenişini, üzülüşünü ve değişimini görmüştük. Bu bölümde iyice artık böyle şey bir noktaya geldik. Hani delirdi diyebileceğimiz bir noktaya geldik artık. Amaçları uğruna her şeyi yapabilecek bir hale geldi ve karakter olarak fazlasıyla ilginç olsa da biraz böyle harcanıp harcanmayacağı konusunda beni düşünmeye itiyorlar. Çünkü karakter biraz hızlı kırıldı. Hani Hiç dayanamadı. Biraz daha böyle dizinin sonunda bu hallere gelmesini beklerdim. Çünkü dizinin sonunda bu hale gelirse çok daha aslında ilerleyen MCU için önemli bir haline gelebilirdi ama dizinin ortasında kırılıyorsa sonlarında kötü olup harcanabilir gibi hissettiriyor açıkçası. Ve tabii ki bir de Sharon. Sharon o kadar aslında izlemeyi sevdiğim bir karakter olmasa da bu bölümde olmasına sevindim. Çünkü Civil War, Infinity War ve tabii ki Endgame sonrası olayları kapatmak ve en azından Sharon tarafını anlatmak adına güzeldi. Çünkü Sharon'ın da söylediği gibi yani Sharon'ı destekleyecek bir Avengers yoktu. Niye yoktu bilmiyorum. Yani sonuçta Kaptan Amerika falan vardı ve Kaptan Amerika'yı da geçtim. En azından hani Avengers'tan kimse demedi mi? Abi zamanında Sharon bize yardım etmişti. Hani bir onu da unutmayalım demedi mi bilmiyorum ama yani bir garip deselermiş keşke, dememeleri üzdü ama hani ne yalan söyleyeyim Civil War'dan sonra kendisini ben de unuttum ve yani ne Infinity War'da ne Endgame'de ne yeni MCU dizilerinde karakter bir sefer bile aklıma gelmedi. O yüzden yani burada da fazla açıkçası konuşmayacağım. Ama tabii ki şu ana kadar konuştuğum her şeyin haricinde bir de konuşmamız gereken minik bir iki şey var. Tabii ki de birincisi Madripoor. Madripoor hakkında söylenecek fazla bir şey yok. Normal şartlarda X-Men için çok önemli olan bir yer ama burada biraz daha MCU'nun geneline yayılmış, çok daha böyle önemli bir yer olarak gösterilmiş ve direkt olarak Power Broker'la bağdaştırılmış ve Power Broker'ın her ne kadar diziye bu kadar hızlı sokulmasını sevmesem de en azından kötü yapmadıklarını söyleyebilirim. Tabii ki MCU gibi uzun devam eden bir seride bir anda böyle karakterler gelip abi Power Broker çok iyi ya yani hiç duymadınız mı falan gibi muhabbetler çevirince sinirleniyorum ama yani bu devirde yapabilecekleri farklı bir şey de yok zaten. Power Broker'ı sıfırdan yapmaya çalışmaları çok daha saçma olurdu. Ve serum sahnesi de gayet güzeldi. Evet yani serum kısmı bu kadar. Abi anlattı bir şeyler ama yani pek açıkçası Zemo'ya dikkat etmekte çok meşguldüm. O yüzden abiye pek önemseyemedim ve Zemo'nun yaptığına sonuna kadar da hak veriyorum ama o kadar hani tamam serum kısmı güzeldi. 20 kişiye dağıtıldığını öğrendik. Çalındığını daha doğrusu öğrendik ve tamam yani 20 tane serum güzel, 20 kişi, final kapışması güzel olacak. Ve genel bölüme baktığımızda da aslında ikinci bölüm kadar iyi olduğunu açıkçası söyleyemem. Hani ilk bölümden daha iyi. Çünkü ilk bölüm fazla karakter hikayesiydi ve karakter hikayesini sevsem de üçüncü bölüm karakter hikayesi ve MCU hikayesi kısmını çok daha iyi toparlıyordu ama ikinci bölüm sanki daha iyiydi ya. Hani bilmiyorum Isaiah falan gibi karakterlerden dolayı veya işte Bucky ve Sam'in bu klinik, daha doğrusu işte klinik diyorum, terapi sahnesinden dolayı da olabilir ama ikinci bölüm çok daha iyi hissettirmişti bana. Ve tabii bir de sondaki Wakandalı abla var. Kimoyo Beat kullanmasından ve tabii ki de bölüm içinde Wakandalılardan falan da bahsedilmesinden olayın böyle bir yere gideceğini anlamıştık zaten ve sonda görünce de heyecanlandım. Büyük ihtimalle Bucky ile bir geçmişleri var. Her ne kadar ablanın kafasına taktığı kellik O şeysisi kel gibi gözükmelerini sağlayan bir özel bir şey var. Onu taktığı çok belli olsa da yani geldiğine sevindim. Wakandalıların Zemo'nun peşine düşmesi bayağı ilginç bir hikaye noktası olabilir ve yani genel olarak iyiydi. Ve pek teorilik bir kısmı da yok açıkçası. Hani büyük ihtimalle Zemo'nun peşine düştüler ve bizimkileri bulmaları da çok zor olmamıştır diye düşünüyorum. Ve aslında genel olarak da bölüm böyle ki işte tam da bu yüzden benim de hafiften gitme zamanım geldi. Ekranda katıl butonuyla katılan değerli mi değerli takipçilerimin isimleri akarken ve her ne kadar isimleri biraz isim olarak sayıları az olduğu için biraz hızlı bitse de size yeni videolar önereceğim ve böylece hafiften klasik çıkışımızı da yapacağız. Sağdan abone olabilir, soldan farklı videolara gidebilir veya dediğim gibi katıl butonuyla katılarak özellikle de tabii ki 3. seviye üzeriyseniz videolardan birini seçme şansına ulaşabilirsiniz ki bilmiyorum belki isteyen vardır, isteyen varsa buyursun hemen deneyebilirsin, sorun yok. Ama onun dışında şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz.